Merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Arçelik Gurme Şef tenceremde yoğurtlu kebap tarifi paylaşıyorum. Yarım kilo kuşbaşı dana etimiz var. dört dilim bayat ekmeğimiz var. Yarım kilo soğan, iki tane patates, baharatlar ve yarım çay bardağı ayçiçek yağımız var. Bunları temizleyip marine edeceğiz. beş diş sarımsağımız var. Onları da sıkıyoruz yemeğimizin içine. Hop hop kaçmayın. Soğanlar da çok acıymış, gözlerimi yaktı soyarken. Sarımsaklarımızı da sıkalım iyice. Ve alalım hepsini. Şimdi geldi etlerimizi yemeğimizle buluşturuyoruz. Baharatlarımız: bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı toz biber, yarım çay kaşığı da pul biber. Tabii ki baharatlar isteğe bağlı. Malzemeleri azaltabilir, çoğaltabilirsiniz. Evdeki ailenizin sayısına göre. Birazcık da ayçiçek yağı ekliyorum. İyice harmanlıyorum. Etlerimizi çöp şişe takıyoruz. Bu şekilde hazırlayacağız. En ucuna da soğan takacağız. Tabii aralarında yağ varsa daha lezzetli olur. Yağları da kullanıyoruz kebabımız için. Soğanlara saplıyoruz. Bu şekilde hazırlıyoruz kebabımızı.
Etlerimizi bir gece önceden marine edersek daha iyi sonuç alabiliriz. Patateslerimizi de şişe takıyoruz. Beğeni yapıp abone olmayı unutmayın. Tabii ki zile de dokunmayı. Hop. Şimdi gidelim bunları sote yapmaya. Tenceremizi sote moduna alıyoruz. Sıcaklığı ayarlıyoruz. seksen derece, yüz seksen dereceye getiriyoruz ve başlat diyoruz. Başlatıyoruz. Şöyle ayçiçek yağımız ya da zeytinyağımız var. Azıcık döküyoruz. Bunu yarım çay bardağıydı. Çok az bir döküyoruz. Üzerine ekmekleri ilave ediyoruz. Ekmekleri kavuracağız biraz. Kavrulan ekmeklerimizi servis tabağımıza alıyoruz. Geri kalan yağımızı da tenceremizin içine ilave ediyoruz. Etlerimizi mühürlüyoruz. Önce. Patatesleri de mühürlüyoruz. Şişlerimizin altında biraz su kaldı. İçine bir yemek kaşığı dolusu domates salçası ekliyorum. Yarım su bardağı, çay bardağı da su ekliyorum. İyice karıştırıyorum. Eziyorum salçamızı.
Bunu tenceremizin dibine koyacağız. Şişlerimizi çıkarttıktan sonra da sos yapacağız. Altında bu suyla üzerine dökmek için. Şöyle tenceremize ilave ediyorum salçalı suyu. Şöyle bir bakıyorum içine her yerine eşit gelmiş mi diye. Şimdi şişlerimizi yerleştiriyoruz. İçine dik olarak koyuyoruz bu şekilde. Şişlerimiz küçük şiş olacak. Bu şekilde yerleştiriyoruz. Şimdi tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Kontrol ediyoruz. Şeffafı da geriye itiyoruz. Kontrollü bir şekilde. Şimdi düdüklü moduna alıyoruz. Et düdüklü modu var burada. Oraya alıyoruz. Zamanını da yirmi dakikaya ayarlıyoruz. Başlatıyoruz. Başlattık pişirmeye kebaplarımızı. Tenceremizin modu bitti. Havasını çıkartıyoruz elimizle. Tenceremizin kapağını açıyoruz. İçine bakıyorum. Ekmeklerimizin üzerine yaptığımız sarımsaklı yoğurdu gezdiriyoruz. Şöyle döküyoruz. Her yerine gelecek şekilde ıslatacağız yoğurdumuzla. Yoğurdumuz bir buçuk su bardağı yoğurt. Şimdi şişlerimizden alıp üzerine koyuyoruz.
Tenceremizin dibindeki sostan alıp biraz şiş kebaplarımızın üzerinde gezdiriyoruz. Ve de şimdi tadına bakalım nasıl olmuş. Hmm, enfes.